Başlatıyorum.
Tekrar merhaba. Almanya'da burs şartları. Dur şimdi bunu baştan alalım. Merhaba gençler, tekrar ben. Hiçbir yerde başarı asfalt değil. B iki seviyesine kadardır ama TestDaF C bir C iki'dir. Onu da mı aldın?
Evet.
Bir dahaki sınav, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba adaylar, nasılsınız? TestDaF sınavına kimler katılabilir? TestDaF sınavına Almanca B iki, C bir, C iki seviyesi olan bütün yurt dışında okumak isteyen kişiler katılabilir. E, TestDaF akademik bir sertifikadır. Genelde yurt dışında okumak isteyen e, adaylar e, bu sertifikaya başvurur. Dolayısıyla yabancı olan, Alman olmayan herkes bu sınava katılabilir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.